Ben Ayson Karabak. Parkları, sokakları dolaştığım zaman eksikleri görüyorum. Keşke belediyede, belediye başkanı olsun, işte Fen İşler Müdürlüğü olsun, Park Bahçe Müdürü olsun ve bu görevli arkadaşlarımız buraları dolaştığı zaman bakın bu taşlar yerinden oynamış, yerine getirip koyulup tamir edilirse, yapılır ise hiçbir yer darmadağın olmaz. Hiçbir yer kötü görünmez. Şu anda biz bunun yerine bunu yapıştırıp bunu halledersek bunlar dökülmez, saklanır, yıllara meydan okunur. Şimdi o taşlar başka yerde kırıldığı zaman ve buraya o yamayı yapamadığı zaman ne yapacak vatandaş? Bu taşları sökecek, atacak, bir boyayla kapatmış olacak. Onun için belediyelerde çalışan kişiler, belediyede çalışan insanlar gözleri ve kulakları bunları çok iyi duymalı ve görmeli. Ve belediyecilik hizmet işidir. Belediyecilikte eksikleri görebilmektir. Bu eksikleri yapıp tamamlayabilmektir. Vatandaş da bize telefon açıp bu taşları soruyor. Bunlar çocuklar oynarken birbirlerine zarar verir düşüncesiyle ikaz ediyorlar. Biz de belediyemize, belediye çalışan arkadaşlarımıza, başkan yardımcılarına hatırlatmak istiyorum. Lütfen duyarlı belediyecilikte hizmet anlayışını yapmanızı dileriz.